Bir. Arkadaşlar merhaba, ben İlker, kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Serhan arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Uzun zamandır video çekemiyorduk. Ee,
Çünkü korona var arkadaşlar.
korona var arkadaşlar, hepinizin bildiği üzere.
Evet.
Diyeceksiniz ki korona var da sizle ne alakası var? <laughs> Yani evinizde çekebilirsiniz. Çok doğru bir eleştiri.
Evet arkadaşlar. Bugün masamız yok ama kahvelerimiz var.
Ama işte biraz tembellik, birazcık da işte işlerimizin yoğunluğundan çekemedik.
<laughs>
<laughs> Şimdi bugün e, oyun tanıtmayı düşünüyoruz. Ürün getirmedik.
Biz ve oyun abi.
Biz ve oyun. Çünkü bu, evet, bu pandemide evdeyken bir oyuna sardık.
Biz de yeni öğrendik ama bu arada.
Serhan vasıtasıyla ben de sardım. Normalde ben oyun oynamayan bir adamım ama arkadaş gamer olduğu için tüm oyunları biliyor.
<laughs>
Bana bir oyun yüklettirdi. Yükletmez olaydı. Abi elimden düşmüyor oyun. Mükemmel de bir oyun.
Ama ama mükemmel değil mi?
Çok iyi bir oyun.
Kesinlikle.
Ee, oyunun ismini, evet, meşhur.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben. Oyun ismi Call of Duty abi. Call of Duty Mob- Mobile.
Mobile.
Ee, ben bu oyunu iki bin dokuz yılında falan e, şey PlayStation'da oynuyordum. Ve evet, yani birçok haritada aynı zaten, hani teknik bilgilere falan çok eski bir oyun, evet evet evet.
Ta o zamana. Ama çok eski bir oyun bu aslında değil mi? iki bin dokuzdan falan da eski.
Yani çok teknik bilgilere girmeyeceğim burada ama birçok harita, evet.
Evet. Zaten oyun yani teknik. Zaten bir şey olmaz.
Birçok harita falan filan o eski oyundan da gelmiş.
Evet.
Başka bir tane daha Call of Duty'nin oyunu var. Ondan da gelmiş. İşte birçok haritayı, silahları falan harmanlamışlar. Ee, böyle bir oyun çıkarmışlar ama inanılmaz sardık yani.
Aa, mükemmel bir oyun. Ben oyun oynamayı sevmeyen bir adamım ama elimden düşmüyor ya. Geçen gece üçe kadar oynadım ya. Böyle bir şey var mı? Bir de neden?
Abi neden biliyor musun İlkerciğim? Adam öldürmek müthiş bir haz veriyor.
Çok keyifli.
<laughs>
<laughs> Bu içindeki psikopatlığı da ortaya çıkardığın için.
Öyle demeyelim abi, öyle demeyelim de.
<laughs> Yani sanal ortamda silahlar milahlar, savaşmayı da seven milletiz.
E... Abi şimdi günde üç yüz dört yüz tane adam öldürmeden uyuyamıyorum ben. Tabii abi, tabii tabii.
Uyuyamıyorsun, aynen öyle.
Yani.
Peki bir şimdi oyuna, oyun camiasına uzak olan veya oyun camiası çok iyi bilen arkadaşlar var. İstiyorsan bu oyunu bir gösterelim mi? Nasıl bir oyun, ne yapar, nasıl indirilir?
Gösterelim, önce bir bilgi verelim. Bu oyun abi Ekim ayının Ekim ayında çıkmış.
Evet.
iki bin on dokuz Ekim ayında.
on dokuz. bire
Daha yeni aslında. İlk haftasında tam e, rakamlara emin değilim ama yüz kırk e, küsür milyon, yani yüz kırk sekiz milyon olması lazım.
indirilmiş daha on altı demiş.
Tarafı, kişi tarafından indirilmiş.
Oo.
Ve tarihinin en iyi cirosunu yapmış çıkış olarak. Yani bu işte mobile'da.
Oyun tarihinin mi?
Evet abi işte e, Google Market'te, Apple Market'te e, inanılmaz bir şekilde talep görmüş.
Mobile'de oyun tarihi. Apple Market'te. Hı hı.
E, hani biz bunlara çok vakıf değildik ama işte biz de oyunu indirdikten sonra gerçekten çok ciddi müdavimlerinin olduğunu, işte YouTube'da da izlemişsinizdir muhtemelen oyun videolarını falan.
Evet.
Biz de çok izledik.
Başlayalım abi. Hazırda e, yakından bir aç gösterelim.
Abi şimdi oyunu e, evet oyunu bir açalım. Aynen öyle. Buradan nasıl göstereceğiz çok emin değilim ama abi oyunu açayım.
Sen aç.
İnanılmaz güzel haritalar var. Bizim en çok sevdiğimiz, işte herkesin de beğendiği gibi Nuketown.
Evet.
Bir de ben şeyi seviyorum ama Hijacked var bir tane şey e, gemi. Geminin üstü.
Abi ben onu hiç beceremiyorum işte.
Beceremiyor musun? Abi orada toplanma yeri var yani çay kahve içiyorlar orada ortada.
Hiç beceremiyorum. Ha, ortada değil mi? Ben o toplanma yerine gelene kadar abi herkes işi bitirmiş oluyor.
Tabii abi orta. <laughs> İndiriyorlar.
Ben bir geliyor kimse yok sonra arkadan beni vuruyorlar.
<laughs> Abi şimdi e, orada bir e, alan var.
Orayı pek beceremiyorum.
E, ama o alanın bir de altı varmış.
Neyin?
E, geminin e, alt tarafı.
Aa, ben hiç inmedim oraya.
İşte ben de abi düşmanlar nerede? Ulan benim olduğum mekanda düşman görünüyor. Ben orada geziniyorum, geziniyorum, hiçbir şey yok. Meğerse alt taraf varmış abi. Böyle gemiden böyle giriyorsun alt tarafta. Bütün düşmanlar oradaymış. Eğer bilmeyenler <laughs> varsa da benim gibi işte abi yani benim gibi uzmanlığı için o bakımdan.
Ben de bilmiyorum. Ben şimdi öğrendim. Aynen. Evet. Doğru.
Şimdi biz bir oyunu açalım. Ee, oyunu da size göstermek istiyoruz.
Evet.
Ee, hani oyundan falan bir şey almadık. <laughs> Yanlış anlaşılmasın ama biz çok keyif aldığımız için hani sizinle paylaşmak istedik.
Aynen aynen. Sizin de tavsiye ediyorum. Yani evde vakit varken ve evde bir şeyle uğraşmıyorsanız çok güzel vakit zaman geçiriyor yani.
Evet, evet, evet. Ama bu arada sallandı. Bu arada oyun biraz fazla yer kaplıyor arkadaşlar.
Evet.
Hani iki gigabayt'ta yok yok o kadar değil ya.
altı gigabayt mı?
iki gigabayt. bir nokta yedi mi?
iki gigabayt. bir nokta sekiz evet. iki gigabayt pardon.
iki gigabayt'a yakın bir yer kaplıyor.
altı deme, değil. Doğru.
Ee, her telefonla oynayabilirsiniz. Yani hani bir iPhone altı da altı Plus da oynuyor.
Zaten çalışıyor.
E, tabii grafikleri düşürürsünüz. Yani ona da cevap veriyor oyun.
Performans sağlıyor ya.
Evet, performans sağlıyor. Tabii iyi bir telefonunuz varsa yüksek grafiklerde, hızlı çözünürlükte çok daha aktif bir şekilde oynayabilirsiniz.
Yani. Yani oyunu başladıktan sonra PlayStation oynamayı bıraktık ya. Resmen.
Kesinlikle yani ben normalde FIFA e, hastası bir adamım.
<laughs> O kadar FIFA ve basketbol, N B A'de oynuyorsun.
Basketbol, N B A'de çok iyi oynuyoruz falan.
Evet.
Fakat e, PlayStation açmıyoruz. Yani bu inanılmaz bir şekilde bu oyuna kanalize oldum.
Yok. Bayağıdır açmıyoruz. Yani bir aydır mobile tarafta Call of Duty ileyiz yani.
Evet. Aslında şunu da konuşmak lazım. Bu mobile e, oyun sektörü inanılmaz bir yere doğru gidiyor.
Gidiyor kesinlikle.
Geçen geçenlerde bir haber izlemişsinizdir size.
Bir Türk firmasını satın aldı.
bir nokta sekiz milyar dolar arkadaşlar, T L değil yani.
Milyar euro euro.
Bunu T L'ye çevirince şu anda Türk Hava Yolları'nın falan e, hani e, şeyinden, öz sermayesinden çok daha daha fazla bir bir sürü personeli var, e, yerleri var.
Dolar değil mi? Daha fazla ki Türk Hava Yolları'nın bir sürü uçağı var. Çalışanı var. Bir sürü yatırımları var ama bir yani yazılım firması ya da bir oyun firması bundan çok daha büyük bir hacme sahip.
Evet. Kesinlikle. Yani bu bir iş kolu olarak önerebilir miyiz abi gençlere?
Vallahi kesinlikle oyun oynamayı sevenler ve oyunu seviyorlarsa bir de bu tarafın kodlama tarafı, yazılım tarafı var.
Yazılım tarafı değil mi? Değil mi? Yani çok ciddi oyunlar var bu arada.
Ve ben şunu biliyorum, Türkiye'de de eğer oyun geliştireceksen çok büyük destekler alabiliyorsun.
İnceleyebilirsiniz. E, değil mi? Devlet teşviği var.
Destekler var, evet. Devlet teşviği var.
Hı hı.
Yeter ki bir belli bir projen, belli bir oyunun, belli bir hikayen olsun.
Hı hı. Evet.
Bununla da ilgili devlet sana gerçekten destek verebiliyor.
Teşvik veriyor değil mi? Ya buradan arkadaşlar sizi de bilgilendirmiş olalım bu konuda.
Evet.
Hani eğer buna yeteneğiniz varsa, e, merakınız varsa gerçekten orada inanılmaz bir pazar var.
Varsa, evet, merakınız varsa, evet, kesinlikle.
Değil mi?
Zaten hani eee, oyun oynayan kişinin aynı zamanda bu tarafta da bir merakı mutlaka olur.
Tabii tabii. E, benim oyun bu arada İlker, benim oyun geçmişim çok eskilere dayanıyor.
Evet.
Ben seksen iki, tabii seksenli yıllar zamanında e, sen hatırlarsın, e, kara kutumuz vardı bizim, Amiga'mız vardı, Commodore'umuz vardı.
O yüzden sana gamer dedim yani. Yok kanka, ben senden küçüğüm ya, hatırlamıyorum ya.
Hadi ya. <laughs> Abi, yalan söylüyor arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Adamın Amiga'sı yokmuş abi.
Kanka.
Yani ondan.
<laughs> Kanka ben benim zamanımda direkt PlayStation ikiden başladım ben ya.
<laughs> Ne yaptın ya? Abi bir de yok yani.
<laughs> Yok.
Abi ben PlayStation bire çok sallandı kanka, elleme.
O kadar küçüğüm ben.
Abi ben PlayStation biri aldığımda, PlayStation biri aldığımda ben abi yani artık evlenecek çağa gelmiştim.
Deprem oluyor. O kadar yani.
Tabii abi tabii.
Kanka yaşın çıkıyor ama.
Ee, PlayStation biri aldığımda emekleme döneminde.
<laughs> Emekleme dönemi.
<laughs> Ee, işte öyle arkadaşlar, yani bu oyun sektörü gerçekten çok enteresan bir sektör.
Öyle.
Çok paranın döndüğü, çok fazla kullanıcının e, sizinle buluştuğu.
Evet.
Düşünsene abi, bir tane oyun yapıyorsun yazılım ve e, atıyorsun abi e, işte Play Store'lara, işte e, Apple Store'a ve milyonlarca kişi tarafından indiriliyor, oynanıyor, inanılmaz bir para kazanıyorsun.
Store atıyorsun aynen.
Yani baktığın zaman burada sadece dijital bir pazarlama görüyorsun.
Evet. Tabii başka bir şey yok. Ve pazarlama seni yapman da gerek yok.
Başka bir şey yok.
Mesela diyelim örnek vereceğimiz oyun Call of Duty. Ben bilmiyorum.
Hı hı.
Bunu sen bana söyledin.
Değil mi?
Ben oynadım. Ben başkasına söyledim ve böyle çok hızlı bir şekilde yayılabiliyor.
Kesinlikle. Fakat şöyle de bir durum var. Geçen televizyonda bir tane oyunun reklamını gördüm abi. Artık yani normal e, yerel kan- e, yerel kanal diyorum ya.
Ha, işte artık oralara doğru gidiyor. Evet.
Karasal T V'de e, artık abi normal e, işte mobile oyunlar reklam veriyor.
Evet.
Düşünsene bütçeyi abi.
Evet. Müthiş. Şimdi PlayStation beş de çıkıyor. Ama ben e, benim öngörüm tabii çok uzun zaman sonra sanki bu iş mobile tarafa kayacak gibi ya.
Evet. Değil mi? Şu an e, ben de aynı fikirdeyim.
Yani mobile,
Çünkü artık yani şimdi PlayStation beş ne kadardan çıkacak tam bilmiyoruz ama e, yurt dışı fiyatı belli oldu.
evet. yedi sekiz bin T L falan diyorlar, evet.
Evet.
Hı hı.
Şimdi hani insanlar yedi sekiz bin T L'ye telefon alıp, yani şimdi telefonlar da çok iyi bir telefon almak istiyorsanız e, evet daha da tabii pahalı fiyatlar olanlar var.
O civarlarda. Daha da fazla şimdi, daha da fazla. Zam da geldi artık.
Tabii ama yedi sekiz bin liralık bir telefon sizin işinizi mobile oyun tarafında çözer.
Çözer.
O yüzden de hani PlayStation beş alacağına mobile telefon almak daha mı mantıklı? Çünkü inanılmaz bir orada oyun yelpazesi var. Bir de burada tırnak içinde söyleyeyim, bu oyunlar ücretsiz sunuluyor abi mobile tarafında.
Evet, bir de öyle doğru. Evet.
Yani çünkü mesela e, P E S var mesela, P E S iki bin yirmi, o da ücretsiz. Ama PlayStation'da almaya kalksanız bu oyun ciddi bir para ödemeniz gerekiyor ve televizyonun başındasınız.
Ücretli. Evet, ücretli. Evet.
Hani eğer e, tek başınıza yaşamıyorsanız, ailenizle yaşıyorsanız, hani genç arkadaşlara söylüyorum. Ailesiyle yaşayan arkadaşlar şimdi konsol oyunu oynarken şöyle bir sıkıntı yaşıyorlar. Eğer kendi odalarında bir televizyon yoksa, aileyle yaşıyorlarsa hani bunu istedikleri her zaman oynayamıyorlar.
Oynayamazsın. Çünkü aile karışır.
Ama mobilde öyle bir şey yok.
Tabii.
Okuldasın, oynuyorsun.
Tak kulaklığını.
Dışarıdasın, oynuyorsun. Tak kulaklığını, bir de mobile abi.
Evet.
Şimdi e, Call of Duty'de senin dikkatini çeken ve hoşuna giden şöyle bir olay yok mu? Abi arkadaşlarınla konuşarak oynayabiliyorsun.
Evet.
Sohbet ederek.
Sohbet sanki yanındaymış gibi. Gerçi PlayStation'da yapıyorsun ama şöyle bir özellik de bence daha iyi oldu.
Evet, değil mi?
Şimdi internet hani mobile'da eskiden internet bu kadar hızlı değildi.
Değil mi?
Şimdi internet hızlı olduğu için hadi beş G falan da gelecek.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Yani online olduğunda müthiş, aynı sanki internetin yanındaymış gibi, ev internetin yanındaymış gibi oynayabiliyorsun abi.
Yanındaymış gibi. Evet evet evet. Abi ben şunu biliyorum. Ben PlayStation üç aldığımda e, PlayStation üçün Wi-Fi'si var, modemi var.
Evet.
İnternette oynayabiliyorsun. Fakat biz ilk bir sene, iki sene böyle bir şeyin olduğundan habersizdik. Ki ben hani gamer'ım biliyorsun.
Ha. Bir de sen yani aynen.
E, hani böyle bir özellik var ama çünkü dediğin gibi yani internetimiz hızlı değil. İşte karşıda bir rakip bulamıyorsun falan. Hep arkadaşlarımızla bir araya gelip oynardık.
Evet.
Ama şu anda öyle bir şey yok. Senin arkadaşın da olmasa bak gece üçe kadar oynadım diyorsun.
Öyle bir şey yok. Evet.
Bir sürü arkadaş edinip orada hızlı bir şekilde.
Aynen. Bir sürü arkadaş. Dünyanın bir de her yerinden bir arkadaş ediniyorsun.
Kesinlikle abi.
Yani.
Ama beterine de denk gelebilirsin.
<laughs> Evet aynen.
Ben bir Meksikalı'ya denk geldim abi. Adam yanımda sıkıyordu abi yani.
Adam sürekli haçlı. Haçlıyordu yani. <laughs> Abi ama Meksikalı.
<laughs> Abi korktum, adam kartel falan çıkar.
Yani Meksikalı olunca abi yani hani şöyle Norveçli falan olsa belki
İşte abi yani herif yanımda hani adam abi bir de adam şimdi normal otomatik silah almamış. Hani normal e, el silahı almış. Hani adam o kadar kaptırmış ki abi.
el silahla mı öldürdü seni? Oo.
Tabii abi adam cebinde çıkartıp vuruyor abi seni.
Yakıştıramadım sana.
Abi şimdi Meksikalı abimize de
<laughs> Yani kartel. El Chapo olabilir mi?
<laughs> olabilir abi. Şimdi abi oyunu açalım.
Bak bir de arkadaşlara oyunda çok güzel bir taktik söyleyeceğiz değil mi?
Biz mi abi?
Evet.
<laughs>
Ben de merak ediyorum <laughs> ne söyleyeceğimizi.
Nasıl bir taktik mi?
<laughs> Şimdi göstereceğiz o taktiği.
Evet abi ama video...
İzleyin. O yüzden videoyu kapatmayın. Hı.
Evet
Hı.
ee, şimdi İlker, oyunun ana menüsü bu şekilde. Ee, oyunda iki tane ana mod var abi.
Hı hı.
Bir tanesi çok oyunculu, bir tanesi Battle Royale. Evet, üstteki sıralama maçı dediğimizde puan almak için çok oyunculu da yine e, çeşitli modlarda rastgele modlar gelerek e, sıralama maçında puan kazanıyoruz.
Aşağıda şu an. Hı hı.
Şimdi biz abi öncelikle çok oyunculu oynayacağız.
Tamam, ona
Ben giriyorum abi, seni şimdi davet edeceğim.
davet edeceksin. Sen bana buradan arkadaşlarına da oynayabildiğin için şimdi senin bana daveti göndermen.
Tabii. Ön, evet, önce davet etmiştim zaten seni.
Evet.
Evet abi.
Buradan kabul ediyorum abi seni.
Evet abi. Evet şimdi
Çıktım abi. Evet. Sen de arkadakisin.
evet abi. Şimdi bir tane e, normal bir maç yapalım abi önce. Temel olarak cephe hattında. Bizim en çok sevdiğimiz harita. Daha küçük olan ve düşmanla karşılaşma oranının çok daha yüksek olduğu.
Tamam. Evet. Action ve heyecanın fazla olduğu.
<laughs> Evet abi. Şimdi girelim abi.
Tamam. Burada şimdi cephe hattı Nuketown diyor.
Abi haritanın ismi Nuketown. İki tane büyük ev var abi.
Nuketown.
Bahçeli, nizamlı böyle gayet.
Güzel burası.
<laughs> Botanik falan.
<laughs>
<laughs> Güzel yapılmış.
Nizamı düzgün diyorsun. Ve şu an kaç kişi?
Evet abi.
on kişi oynuyoruz. beş bir grup, beş bir grupta.
beşe beş oynuyoruz. Yani bir sürü modu var.
Evet.
Anlattığımız gibi. Ee, bu modlarda mücadele veriyoruz. Biz şu anda cephe hattında yani direkt ölüm maçı yapacağız.
Evet.
Ee, elli olan kazanacak abi.
elli kişiyi öldüren yarışmayı, oyunu kazanmış oluyor oyunu.
Evet abi. Öyle ondan geri sayıyor ve başlıyor. İlk elli e, öldürmeye ulaşan takım kazanıyor abi.
Tamam, hadi başlıyoruz o zaman.
Hadi başlayalım abi.
Go go.
Senin silahın L K yirmi dört galiba.
Evet. Sevdiğim bir silah.
Evet. Ben öldüm abi.
Abi hemen, hemen öldüm abi.
<laughs> Abi ama rekor koşamadık ya.
<laughs> Abi. Evet.
Yani abi bu bizim ekibin bizden çok çekeceği var Yani
Evet, öyle gözüküyor. Daha sıkamadan öldüm ya.
abi ben devamlı ölüyorum ya.
<laughs> Mesela birini vurdum. Normal öldürme diyor sonunda.
Yani öyle kanka. <laughs> Şimdi ben e, son bir aydır sürekli Battle Royale oynadığım için e, burada biraz zayıf kaldım.
Evet.
Normalde ben burada hep birinci oluyordum ama çok zayıf kaldım.
We've taken the lead.
Zayıf olduğum için Sen orada kaptırdın abi kendini.
Evet. Abi konuşmam ama öyle bir öyle bir heyecan ki şu an adamların inine girdim abi.
Konuşman lazım. Abi. <laughs> Adam İlker takımı e, sırtlıyorsun öyle görünüyor yani.
<laughs> Abi. Evet. Ama şu an beni indirdiler.
Target's in sight.
Hain bir kurşuna gittim ya.
Abi yeniliyoruz fark ettin mi bilmiyorum ama.
Evet fark ettim ama biliyorsun biz sonlara doğru açılıyoruz.
Aynen. Bir de bunu tamamını yayınlayamayız kanka.
Evet çok uzun.
Bunu çok uzun olur kanka. Evet. Bu arada kanka kayıt yapıyoruz da benimki çok yavaş ya. Ee, bilmiyorum yani.
Yok senin ne alakası olsun senin kayıtla ilgili benim benim yavaş olması lazım.
Allah Allah. Abi ben mi böyle
Evet tabii sen benim seviye yavaş kalmayı ve karşı taraf da iyi.
Evet. Çok kötü yani. Karşı taraf iyi abi. Yani
Yani daha silahımı çekemeden öldüm ya.
sen silahı evde unutmuş olabilir misin kanka?
Aa kanka. Yani arkadaşlar da diyecek ki bu oyunu nasıl oynuyorsunuz?
Evet.
Abi daha silah çekmeden bir tane adam beni öldürüyor. Kimmiş bu? Vical.
Abi
Herifin silahı mıydı nedir acaba?
adam seni kurmuş yani.
Evet.
Yani yoksa bu kadar olmaz mesela.
Kanka biraz yeniliyoruz. Yani otuz altı ya.
Yani
Çıkman lazım çünkü.
buraya kadar çocuklara oynama şansım olur mu?
Evet, şuradan bak
İzleyiciler gösteriyor. Bu genelde bu
Advised, hostile predator missile inbound.
yani burada çok fazla oynanıyor.
Get up, squad.
Evet, yenildik abi.
Devletten bey evet yenildik. Yapacak bir şey yok. Bazen böyle şeyler de olabiliyor.
Evet abi.
Ee, bu cephe hattı dediğimiz bu oyun bu şekilde arkadaşlar. Beşerli gruplu oynayabiliyorsunuz. Hani biz normalde daha iyi oyn- oynuyoruz ama size göstermek daha çok
Enemy contact.
Ama burada tabii puan falan da alıyoruz ama tabii sıralama maçında kendi e, level'larındaki le- level pardon sıralama maçında tabii kendi level'larında olan olmadı hepsi nasıl?
Evet. Seviye seviye de.
Heh.
Kendi seviyesi.
Abi sıralama maçında kendi seviyendeki insanlarla oynuyorsun tabii.
Seviyesinde. Evet.
E, burada tabii ilk üçü gösteriyor abi. İlk üçe girersen çok daha iyi puan alabiliyorsun.
Evet.
Burada genelde beni görüyordun İlker, sen görüyorsun ama bizim ra- rakip ilk üçte tabii.
Evet bugün bunu göremiyoruz abi. Linko. Linko diye arkadaş.
Ama ben bizim grupta yine M V P olmuş olabilirim yani. Hani o kadar kötü oynamama rağmen. Bakalım abi öyle miyim?
Bakalım.
Bir dakika.
Evet abi, M V P
Sen
Takıma yani en kötü olmama rağmen yine.
Şimdi ona da nasıl bakıldığını göstereyim ben arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz gibi Serhan
M V P'nin açılımı ne abi?
on üç.
Birçok insan bilmeyebilir.
Most Value Player.
Yani evet abi, yani direkt en değerli oyuncu.
En değerli oyuncu oluyor. İ- İkinci olamamışım ben de bu sefer. Üçüncü olmuşum. Buradan da sol tarafa baktığımızda da ölümleri görebiliyorsunuz. Kaç kere öldüğünüzü.
Abi en çok ben ölmüşüm ya. Nasıl olacak?
Evet. Sen de çok ölmüşsün.
Ben nasıl en iyi oyuncu olabilirim <laughs> abi böyle yani? Takıma hiçbir katkım yok abi.
Evet. Evet. on üç kere ölmüşsün yani.
Evet abi.
Hatta takımdaki en çok ölü, ölen sensin.
Dedim ya abi, takımdaki en çok ölen benim abi.
Hmm. Neyse, olur böyle şeyler.
Evet, buradan çıkalım abi.
Çıkalım abi. Diğer oyuna bakalım.
Şimdi e, biraz önce söylediğimiz gibi e, iki tane ana mod var dedik.
Hı
Bir tanesi Battle Royale modu.
hı hı.
Şimdi ona giriyoruz. E şimdi bunu İlker, P U B G oynayanlar çok iyi bilir. Çünkü bu mod aslında P U B G ile insanlar bu modla tanıştı.
Hı. Evet.
Şimdi ama tabii e, Call of Duty'nin şöyle bir özelliği var. Tabii arkasında çok iyi bir firma olduğu için ve bu oyunu çok çok eskiden beri çıkardığı için e, oyunun oynanabilirlik durumu çok çok daha iyi.
Şeye göre daha mı iyi diyorsun? P U B G'ye göre daha mı iyi?
Evet abi, kesinlikle çok daha iyi. Özellikle yani düşmanı vurma anındaki hissin, o e, ekranın e, nasıl diyeyim, yenilenebilir.
Hı hı. Ya bir kere grafikler daha iyi diye düşünüyorum.
Evet, grafikler çok daha iyi abi.
Çok daha iyi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Oynanabilirlik de çok daha iyi.
Kesinlikle. Bu arada senin ekranında görünmüyor. Oyunu ben kurduğum için oyun tekli modda, ikili modda ve dörtlü modda olarak oynanabiliyor.
Hı, tamam.
Biz şu an ikili modda oynayacağız abi.
Tamam.
Ee, başlatıyorum ben.
Başlattın abi.
Şimdi oyunda bir sürü yetenekler var abi. Ee, bu yeteneklere e, seviyeniz arttıkça ulaşabiliyorsunuz. Şimdi ben e, genelde e, son zamanlarda musallat yeteneğini e, seçiyorum. Bu musallat abi bu şey e, görünmez oluyorsun kısa bir süre.
Musallat nedir abi? Ha.
E, düşmanların seni göremiyor. E, senin ekranında da mesela sen sıhhiyeciyi hala tercih etmeye devam ediyorsun.
Evet.
Mesela oradan modları gösterelim abi. Sınıfı değiştire bas.
Evet, sınıfı değiştire bastığında
Mesela aşağı doğru. Mesela gözcü abi etrafta düşmanları izliyor abi.
hı, şu.
Düşman var mı yok mu belli ediyor. Evet abi.
Palyaço nedir?
Palyaço abi eline bir oyuncak atıyorsun. Orada zombiler çıkıyor. O zombiler düşman varsa ona doğru koşuyor.
Bu da güzel.
Evet. Sıhhiyeci de e, bir çember oluşturuyor abi ve enerji basıyor.
Hı, güzel.
Kendisine ve takım arkadaşlarına.
Tamam. Ninja var.
Evet abi. E, Ninja'da üç tane adam oluyorsun abi. E, görünmez. Yani tam görünmez demeyelim ama e, hafif şeffaf üç tane adam oluyorsun ve düşman ne olduğunu anlamıyor.
Güzel.
Aynen.
Muhafız.
Muhafız önüne barikat kuruyor abi. Tamirci düşmanı vurup üzerinde bir elektrik yapıyor.
Hı.
İşte diğer vesaire vesaire bir sürü şey var zaten.
Diğerleri daha şu an açılmış.
Yani bunları zaten.
Ben Sıhhiyeci'yi seçtim abi.
Evet.
Onayla dedim. Ee, bu arada nickname'lerimiz seninki Seren K S P S R, yani Serhan Kasap'ın ünsüzleri, ünlü, ünlüsü.
Aynen. Abi şu bak sağda e, konuşma ve e, evet, mikrofon ve hoparlör seçeneği var.
Ha. Hı.
Şimdi bunları açmıyorum şu an. Yan yana olduğu için çok ciddi Yankı yapar ama bunları açtığınız zaman ister takım arkadaşlarınla, e, ister sadece arkadaşlarınla konuşabiliyorsun. Ve bu da oyun içinde sana gerçekten çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Başlıyor muyuz abi?
Başlıyoruz abi. dört saniye.
Şimdi Battle Royale çok büyük bir haritada e, bir uçakta başlıyor ve uçaktan burada görevimiz abi
Burada görevimiz ne abi?
Time for the mission.
yüz kişiden e, şampiyon olmak.
Get ready.
Ölmemek.
Evet. Tabii çeşitli botlar da var burada. Sadece gerçek oyuncular da kalmıyor.
Evet. Evet.
Gazamız mübarek olsun abi.
Evet. Şimdi atlıyoruz.
Abi şöyle sağda harita var mesela. Ee, pardon, yanlış geçtim.
Evet.
Sağda harita var.
Evet. Şunu göstereyim.
Ee, pardon. Şimdi sağda haritada abi sarı renkte ee,
Evet, durduruyor.
gidiyor mu? Devam ediyor mu acaba?
Neyse.
Abi atlıyorum ben.
Atla.
Go. We could land here.
Abi şu an haritada sağdaki haritada biz sarı renkte harita sarı renkte
Evet. Abi bunu, bunu seviyoruz.
Abi
Şimdi elimizde silah yok.
elimizde silah yok abi bu oyunda.
Ee, bu şu an silahla tutmamız gerekiyor.
Silahları
Ölmememiz lazım. Abi sen bunu böyle yaptın ya, bak ne oldu.
oyuncu bizimle birlikte. Dur abi.